Merhaba güzel arkadaşlarım, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım herkes çok iyidir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Yarın 30 Ağustos arkadaşlar. 30 Ağustos bayramımız kutlu olsun. Yapılan aşurelerimizi Allah kabul etsin. Arkadaşlarımız aşure yapıyor. Çok güzel aşureler yapılıyor arkadaşlar. Allah izin verirse ben de yapacağım. Ben bugün ne yapıyorum arkadaşlar? Yarın malum pazar. Siz de zaten <laughs> yarın bu videoyu izleyeceksiniz. Şu an saat gece 11. Çocuklar sabah kahvaltıya poğaça istediler. Malum pazar günü geç kalktığımız için ben de hamurumu akşamdan yoğurdum, hazırladım. Şimdi yapacağım, pişireceğim. Sabah da fırında hafif bir ısıtırım. Taze pişmiş gibi oluyor zaten. Şöyle hamurumu bir toplayayım. Hamurumda ne var arkadaşlar? 2 su bardağı süt var. 1 su bardağı sıvı yağ var. Bir paket kuru mayayı, küçük kuru mayayı, süt, şeker karıştırıyorum, ıslatıyorum. Hamurum mayalandıktan sonra ununu, tuzunu ilave ediyorum, yoğuruyorum. Dinlenmeye bırakıyorum. Çok güzel bir hamur oluyor arkadaşlar. Kesinlikle ben hamuruma yumurta koymuyorum. Sadece üstüne sürüyorum. Çünkü yumurta hamuru sertleştiriyor. Şimdi şu kadar mandalina kadar bezeler alacağım. Normal bildiğiniz poğaçalardan yapacağım arkadaşlar. Çocuklar istediler, biz de yapalım dedik. Burada yağlı bir peynirim var. Çok güzel. Ondan koyacağım içine. Bolca koyacağım. Şimdi şöyle bu ucuyla şu ucunu birleştiriyorum. Şu şekilde yuvarlıyorum. Evet. Şöyle bir poğaça oluyor arkadaşlar. Bildiğiniz poğaçalardan. Evet. Şu şekilde tekrar bir tane yapacağım. Şu iki ucunu birleştireceğim. Şu şekilde kapatacağım. Evet. Şöyle bir sıra böyle yapacağım arkadaşlar. Bir sırada kesme poğaça yapacağım.
Herkes canlıya yoğunlaştı arkadaşlar. Maşallah her yerde canlı var. Artık insanlar saatlerde olmuyor, canlılara yoğunlaştı. Haklılar, bir şey diyemiyorum. YouTube amca bize saat vermiyor. Patronumuz çok cimri. Arkadaşlar yine söylüyorum, lütfen videolarımıza bir destek verelim. Birbirimize destek vermezsek hiçbir şey yapamayız. Bunu unutmayın. Beğenileri unutmayın. Güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Bakın ben böyle iş yapıyorum. Şimdi çekimim olmasaydı tripoduma telefonu takıyorum. Şuraya koyuyorum. Gelen bütün bildirimlere dönüyorum. Sesli mesajımı bırakıyorum. İlla elinize alıp da mesaj yazmak zorunda değilsiniz. Size bir kolaylık. Orada köşede bir mikrofon var. Mikrofondan güzel yorumlarınızı yapın. Kimse kimseyi mağdur etmesin arkadaşlar. Gerçekten birbirimize ihtiyacımız var. Bu bir gerçek. Herkes bunu kabul etsin. Lütfen desteklerimizi esirgemeyelim. Evet arkadaşlar, benim şöyle bir aparatım vardı. Daha önceki videolarımda kullanmıştım. Onunla açtığım bezenin yarısını kesiyorum. Şu kadar. Şu şekilde sarıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi şuraya koyuyorum. Evet, bu tepsimde oldu. Şimdi küçük tepsimi alacağım. Evet, şimdi tekrar hamurumu alıyorum. Şu şekilde şöyle açıyorum. Uç tarafını kesiyorum. Peynirimi koyuyorum. Şu şekilde sarıyorum. Şu şekilde ay şeklinde de koyuyorum. Pişmiş halini görseniz daha net anlaşılıyor nasıl yaptım. Şu anda çok anlaşılmıyor. Beyaz olduğu için, ışık da var çünkü. Şöyle. Pazar kahvaltılarında güzel oluyor arkadaşlar. Misafiriniz geldiğinde de yapabilirsiniz. O kadar yumuşak ki inanın sünger gibi poğaça. Pufuduk pufuduk muhteşem oluyor.
Ben hep böyle yapıyorum. Kesinlikle hamuruma yumurta koymuyorum. Çünkü bu şekilde bayatlamıyor ve sert bir poğaça olmuyor piştikten sonra. Sünger gibi çok lezzetli oluyor. Evet, şu şekilde tekrar sarıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben böyle yapmaya devam edeyim arkadaşlar. Videomun çok uzun olmasını istemiyorum çünkü. Hem sizinle kısa bir sohbet olsun dedim. Hem de poğaça yapayım istedim. O şekilde açtım videomu. Normalde açmayı düşünmüyordum aslında, hani kayıt almayı. Sonra dedim arkadaşlarımla paylaşayım yaptığımı. Belki bir fikir olur. Ben çok fikirler alıyorum sizlerden. Dondurma yapmayı öğrendim evde mesela. Kokostar kurabiye yapmayı öğrendim. Büyük kanallara bakmıyorum arkadaşlar. Çünkü onlar yeterince zaten her şeyini tamamlamış kanallar. Yeni açılan kanallarınkini izliyorum. Hem arkadaşlarıma fayda olabilmek için. Evet canlar, poğaçalarım bitti. Şu şekilde gördüğünüz gibi yumurta sarısı ve üzerine çörek otu attım. Şimdi ben bunları fırına veriyorum. Diğerlerine yumurta sarısı süreceğim. Şu şekilde. 200 derecelik fırına gidiyor arkadaşlar. 30 dakika arası pişiyor. Evet canlar, şimdi bunların da susamlarını, çörek otlarını atıyorum. Normalde ben hep haşhaş atıyordum da haşhaşın oğluma dokunduğunu öğrendik. Yumurtadan zannediyorduk ama haşhaştan dolayı kabarıyormuş. O yüzden haşhaş kullanmayacağım artık. Evet, şu şekilde. Bunlar da hazır. Bunları da alt tarafa vereceğim şimdi. Evet arkadaşlar, poğaçalarım pişti. Şöyle gördüğünüz gibi. Size daha yakından göstermek için şöyle kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi inanılmaz yumuşak arkadaşlar. Şimdi şöyle size bir test yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi yumuşaklığına bakar mısınız? Pamuk pamuk.
Şöyle açacağım. İçine de bakın arkadaşlar, ekmek gibi. O kadar lezzetli bir poğaça. Evet arkadaşlar, bugün benden bu kadar. Yarın pazar, çocuklarımın isteği üzerine poğaça yaptım. Kahvaltıda afiyetle yiyeceğiz inşallah. Beni buraya kadar izleyen bütün arkadaşlarıma çok çok teşekkür ederim. Beğeni yapmayı, güzel yorumlar yazmayı, abone değilseniz abone olmayı. Arkadaşlar abonelik ücretsiz tamamen. Abone olursanız beni çok memnun edersiniz. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.